Merhaba sevgili Clutch Time takipçileri. Nasılsınız? Hazır N B A'ye yeni bir sistem gelmişken ve artık ligi onuncu sırada bitirseniz bile hala şampiyon olma şansınız varken biz de dedik ki acaba N B A'de finallere kalmış ama normal sezonu çok kötü derecelerle bitirmiş takım veya takımlar var mı? Varsa ne kadar kötüler? Neler oldu? Hiç kazanabilen oldu mu? Eğer siz de hazırsanız karşınızda N B A finallerinde oynama başarısı göstermiş en kötü beş takım. iki bin dokuz iki bin on sezonu aslında Boston Celtics için çok iyi başladı kağıt üzerinde. Rajon Rondo, Ray Allen, Tony Allen, Kevin Garnett, Kendrick Perkins, Paul Pierce gibi isimlerle geniş bir kadro kurup doğrudan şampiyonluğu hedeflediler. Doc Rivers önderliğinde başlayan bu serüven aslında çok da kötü gitmedi. elliye otuz ikilik gibi bir derece yakalayıp sezon sonunda dördüncü sırada bitirdiler. Ama tabii ki hedefleri birinci veya ikinci olmaktı. Ligi dördüncü sırada bitiren Boston, ligi beşinci sırada bitiren Miami ile karşılaştı çeyrek finalde. Boston Miami'yi dört birlik bir skorla eledi. Daha sonra konferans yarı finalinde ligin birincisi olan Cleveland'la karşılaştılar ve dört ikilik bir skorla onları da elediler. Daha sonra ligin ikincisi olan Orlando ile konferans finallerinde karşılaştılar ve dört ikilik bir skorla onları da eleyip finallere kalma başarısını da gösterdiler. Boston finallerde ezeli rakibi Lakers'la karşılaştı. Lakers, Kobe Bryant önderliğinde geçen sene kazandıkları şampiyonluğu bu sene tekrarlamak istiyorlardı. O yüzden iki ekip de canını dişine takarak harika bir basketbol oynadı ve bize yedi maçlık harika bir şölen yaşattılar. Ancak finalde Kobe önderliğinde Lakers kazandı ve Boston dört üç N B A finallerini kaybetmiş oldu. iki bin onların ortalarında ligi domine eden iki tane takım vardı. Bir tarafta LeBron'lu, Kyrie'li, Kevin Love'lı Cleveland, bir tarafta da Splash Brothers'lı Stephen Curry ve Klay Thompson'lı. Yanına bir de Draymond Green, son iki sene yetmedi bir de Kevin Durant, Golden State. dört sene boyunca bize harika maçlar, harika N B A finalleri ve harika sekanslar izlettiler. Onun için öncelikle iki takıma da gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Her ne kadar dört finalin üçünde üzülmüş olsam da. Şimdi gelelim bu final serilerinden sonuncusuna, iki bin on yedi iki bin on sekiz finaline. Aslında o dönemlerde bir tarafta Cleveland, bir tarafta Golden State gerçekten çok üst sıralarda bitiriyordu ligi. Rahat rahat yapıyordu bunu. Ama ne olduysa bu dört yıllık final serisinin son sezonunda Cleveland bir şekilde daha düşük bir derece yaptı ve ligi dördüncü bitirdi. elli otuz ikilik bir sıralamayla bitti lig.
Daha sonra konferansın çeyrek finalinde Indiana ile karşılaştı ve dört üç gibi bir skorla kimine göre zorlana zorlana yarı finale kaldı. Daha sonra yarı finalde lig lideri Toronto Raptors'la karşılaştı ve dört sıfır gibi rahat bir skorla geçti. Daha sonra konferans finalinde Boston'la karşılaştı ve dört üçlük bir skorla finale kalmayı başardı, dördüncü olsa bile. Daha sonrası da malum. Golden State'te Stephen Curry, Klay Thompson, Kevin Durant, Draymond Green biri attı, diğeri attı, sonra öbürü tekrar attı ve dört sıfırla süpürüp Golden State şampiyonluğunu kazandı. Cleveland'ın bu sezonki başarısı da ligi en düşük derecelerden birinde bitirip N B A finallerine kalma başarısını göstermek oldu. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu aslında sadece basketbol için ve N B A için değil, birçok spor dalı ve hatta bütün insanlık için enteresan ve garip bir yıl oldu çünkü pandemi başladı. Bu yüzden bütün spor dalları ve bütün insanlar bundan etkilendi. Ama şöyle garip bir şey oldu N B A'de. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun sonunda ligi beşinci sırada bitiren bir takım ilk defa N B A finallerine çıkma başarısı gösterdi. Bu takım normal sezonu kırk dört yirmi dokuz gibi bir skorla bitiren Miami Heat'ti. Aslında hiç kimse, açıkçası ben de Miami Heat'in finale çıkmasını beklemiyordum. Tabii ki her zaman birileri Miami Heat taraftarları <laughs> Miami Heat'in finale çıkmasını isterler. Ama çok beklenen bir şey değildi aslında o sezon için Miami Heat'in finale kalması. Beşinci olan Miami, dördüncü olan Indiana Pacers'la eşleşti konferans çeyrek finalinde ve dört sıfırla süpürüp yarı finale kaldı. Daha sonra lig lideri Milwaukee geldi karşısına ve dört bir gibi ezici bir skorla onları da geçip konferans finaline kaldılar. Daha sonra Boston'la eşleştiler. Herkes Boston geçer, Boston Lakers finali olur diyordu ki ben de şahsen onu umuyordum. Konuşuluyordu ama Miami sürpriz yapıp dört iki ile Boston'da eledi ve N B A finallerine kalma başarısı gösterdi. Canla başla uğraşıp herkesi şaşırtıp finallere çıkan Miami en sonunda Lakers'a dört iki kaybedip kupayı da elveda demek zorunda kaldılar bunca başarıya rağmen. Hem bin dokuz yüz doksan dört yılı hem de bin dokuz yüz doksan beş yılı aslında biraz enteresan bir zaman aralığı. Yani Jordan'ın yokluğunda Houston Rockets ve Hakeem Olajuwon'a yaradı bu iki sezon. Ama şöyle de ilginç bir olay yaşandı. bin dokuz yüz doksan üç doksan dört yılında ligi ikinci sırada bitiren Houston Rockets N B A playofflarında çok iyi bir performans gösterip Hakeem Olajuwon önderliğinde kupayı kazanmıştı. doksan dört doksan beş yılı başladığında Rudy Tomjanovich'i suçlayanlar da oldu bunun için. Başka şeyleri de suçlayanlar oldu ama kırk yedi otuz beşlik bir skorla ligi altıncı sırada bitirdi Houston Rockets. Tabi böyle bir skor alınca Houston Rockets'ta millet hani tamam geçen sene Houston şampiyon oldu, bu sene kim olacak, kim olabilir falan diye düşünmeye başladılar. Tabii ki bir yandan Patrick Ewing'li New York bir göze batıyordu. Öbür taraftan San Antonio birinci bitirmişti ligi. Orlando öbür tarafta birinci bitirmişti. Genç Shaq <laughs> yıldızları vardı. Ama bir şekilde Houston Rockets yine yolunu buldu. İlk turda Utah'la karşılaştılar ve üç iki ile elediler. Daha sonra konferans yarı finalinde Phoenix'le karşılaştılar ve dört üç elediler.
Daha sonra konferans finalinde San Antonio ile karşılaşıp dört iki elediler ve en son finalde Orlando ile karşılaşıp dört sıfır gibi bir skorla sahadan süpürüp şampiyonluğa ulaştılar. Ayrıca listemizde derecesi bu kadar kötü olup finalde şampiyon olabilen N B A tarihindeki tek takım Houston Rockets. Gerçekten Hakeem Olajuwon birçok övgüyü hak ediyor. Yani bu kadar kötü bir lig bitirip finalde bu kadar iyi bir basketbol oynayıp sonunda da şampiyonluğu kazanmak gerçekten kolay iş değil.
And we had non-believers all along the way. I have one thing to say to those non-believers. Don't ever underestimate the heart of a champion.
Birinci sıraya geçmeden önce organize şikayetlerle kapanmış olan yetmiş dört binlik Clutch Time sayfamızın yerine açmış olduğumuz yeni Clutch Time sayfamızı Clutch Page T R kullanıcı adını girerek takip edebilirsiniz. Çok mutlu oluruz.
Bana kalırsa doksan sekiz yılı biraz enteresan bir yıldı N B A için. Yani Jordan basketbolu bırakmıştı. altı şampiyonluğu olan majesteleri artık yoktu. Tamam dedi. Daha sonra lige yeni yıldızlar gelmeye başladı. Shaq artık Lakers'ta oynamaya başladı. Duncan gibi bir yıldızımız vardı ligde. Garnett vardı. Kobe Bryant vardı. Ve yeni bir yere doğru evriliyordu artık N B A. Yani evet, doksan dokuz ve sonrasını düşünün. Tabii ki çok iyi guardlar, çok iyi forvetler vardı ama lig genel olarak pot altlarının savaşı üzerinden dönüyordu. Yani Hakeem Olajuwon olsun, Duncan, Robinson, Patrick Ewing veya Shaq, bu adamların etrafında dönüyordu ve bu adamların hepsi gerçekten lig tarihine adını altın harflerle yazdırmış adamlar. Ama bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz sezonunda çok enteresan bir şey oldu. N B A tarihinde ilk defa sekizinci olan bir takım N B A finallerine kaldı. Bu takım Jeff Van Gundy önderliğindeki ve kadrosunda Marcus Camby, Ben Davis, Chris Dudley, Larry Johnson ve Patrick Ewing gibi yıldızların olduğu New York Knicks takımıydı. New York Knicks ligi sekizinci sırada bitirip o dönemin lideri Miami Heat ile ilk turda karşılaştı ve üç ikilik bir skorla Miami'yi elemeyi başardı. Daha sonra konferans yarı finalinde Atlanta ile karşılaştı ve dört sıfırla süpürdü geçti. Daha sonra konferans finaline kaldı ve ligin dönemki ikincisiyle Indiana Pacers'la karşılaştı ve dört ikilik bir skorla onu da yenerek N B A finallerine kalmaya hak kazandı ve finallerde San Antonio ile eşleşti. Finallerde dört bir gibi bir skorla San Antonio'ya şampiyonluğu kaybeden New York aslında başka bir alanda bir rekor kırmış oldu. Ligi en düşük dereceyle bitirip N B A finallerinde boy gösterme başarısı olan takım. Evet, listemiz bu şekildeydi. Şimdi play-in'in de gelmesiyle artık belki ileride sekizinci, dokuzuncu hatta onuncu takımın bile bir şekilde playoff'larda finallere kaldığını, kim bilir belki şampiyon olduğunu bile görebiliriz. Bakalım play-in ligi ileride daha nasıl etkileyecek? Acaba gerçekten onuncu sırada bitiren bir takım finallere çıkacak, hatta şampiyon olabilecek mi? Bilemiyoruz. O yüzden izleyip göreceğiz.
Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi davranın, basketbol ile kalın. Görüşürüz.